Merhaba arkadaşlar. Okullar yakın bir zamanda açılacağı için hepimiz çok heyecanlıyız. Hem öğretmenlerimizle hem arkadaşlarımızla buluşacağız. Covid-19 salgını nedeniyle okulumuzda uymamız gereken kurallar bizleri salgına karşı koruyacaktır. Bu kuralların neler olduğunu hatırlamaya ne dersiniz? Öncelikle okula gelirken mutlaka maske takmalıyız. Maskenin yüzümüze uygun boyutta olmasına dikkat etmeliyiz. Maskelerimiz nemlendiğinde, kirlendiğinde okuldan yeni maske alabiliriz. Çeşitli sağlık nedenlerinden dolayı maske takmaması gereken arkadaşlarımız var. Bu konuda doktor raporları da var üstelik. İşte bu arkadaşlarımız mutlaka yüz koruyucu kullanmalı. Birbirimize mesafe olarak yakın olmamızı gerektiren durumlarda hem maske hem de yüz koruyucuyu birlikte kullanmalıyız. Hepimizin daha güvenli bir ortamda olması için anne babalarımız ya da yakınlarımız mümkün olduğu kadar bahçe de dahil olmak üzere okul içerisine girmemeliler. Yakınlarımızın okula girmesi bazen gerçekten gerekebilir. İşte o zaman okul bahçe kapısından itibaren mutlaka maske takmalılar. Ders sırasında sınıfımızın camlarını açık tutarak sınıfın havalanmasına özen göstermeliyiz. Öğretmenlerimiz bizim sağlığımızı düşünerek gereken düzenlemeleri elbette yapacaklar. Temiz hava kadar güzeli de yok ama, öyle değil mi? Ders aralarında bütün arkadaşlarımızla açık alana çıkmalıyız. Bu arada sınıfın camlarını ve kapısını açıp sınıfı en az 10 dakika süreyle havalandırmalıyız. Okulumuzdaki ortak kullanım alanlarının camlarının ya da havalandırmalarının sürekli açık kalmasına özen göstermeliyiz. Okul bahçesinde ve çevresinde kalabalık gruplar halinde olmamaya dikkat etmeliyiz. Biraz uzaktan da olsa eğlenceli oyunlar oynamak mümkün, öyle değil mi? Okul bahçelerinde ve koridorlarında uyulması gereken sosyal mesafe kurallarına uymalıyız. Okula girip çıkarken ve teneffüslerde de sosyal mesafeyi korumamız gerekiyor. Bu mesafe bizlerin güvende olabileceği bir uzaklık anlamına geliyor arkadaşlar. Farklı sınıflarda olan arkadaşlarımızla kapalı alanlarda bir araya sıklıkla gelmemeye çalışmalı. Eğer farklı sınıflarda olan arkadaşlarımızla bir arada olmak zorundaysak yine sosyal mesafeye ne yapmalıyız? Dikkat etmeliyiz. Sınıf içindeki oturma düzeni arkadaşlarımızla aynı yöne dönük olacak şekilde planlanmalı. Biz de öğretmenimize bakarız ama, öyle değil mi? Şarkı söylemek gibi yüksek sesle yapılan egzersizleri mutlaka açık havada, arkadaşlarımızla aramızda en az 2 metre mesafe olacak şekilde gerçekleştirmeye özen gösterelim. Geldik beslenme saatimize. Öğretmenlerimiz bu saatte bizi mümkünse açık alanda, mümkün değilse okulun geniş ve yüksek tavanlı, havalandırılabilir alanlarında oturtacaklar. Yemeğimizi yer yemez, suyumuzu içer içmez hop maskemizi hemen yüzümüze yeniden takmalıyız.
Sağlıklı bir yaşam için okul dışında da egzersiz yapmaya özen göstermeliyiz. Hayat hareket ettikçe, spor yaptıkça hem daha eğlenceli hem de daha sağlıklı. Sevgili arkadaşlar, el temizliğine önem vermeliyiz biliyorsunuz. Eller en az 20 saniye boyunca sabun ve suyla yıkanmalı. Sabun ve suyun olmadığı durumlarda ise el antiseptiği kullanmalıyız. Ellerimizi yıkamadan ağız, burun ve gözlerimize dokunmamalıyız. Sevgili arkadaşlar, kalbimiz okulumuzla kavuşacak olmanın heyecanıyla kıpır kıpır biliyorum. Mutlu ve sağlıklı bir öğretim yılımız olsun.